Tamam arkadaşlar, bir daha söyler misiniz bana, ben anlamadım dediğiniz bilgiyi.
Yanına gelir mi?
Onu anladım. Onu anladım.
Ha.
Öncesinde söylediğiniz bir şey var, onu anlamadım. Anladım. Anladım. Onu da anladım. Tamamsa hepsini anladım. Anladım ben. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi e, Mustafa, Mustafa'nın öyle bir hayatı var ki son dönemde.
Ha.
Sanki böyle çok fazla yani ya o görüntü gelsin, onun üzerine konuşayım ya.
Tamam abla.
E, bu arkadaşlar Zeynep'le Mustafa'nın videosu var. Onu bir yayınlar mısınız lütfen? Yayınlayın. Verin, girin.
Hadi aşkım bak oyna. Oh!
Bak.
Şimdi bu görüntüler hiç evladı ölmüş ya da kaybolmuş birinin e, babanın görüntüsü mü?
Ya işte diyorum ben ya, ya alnını bile kırıştırmıyorlar diyorum ben. Alnını bile kırıştırmıyor. Kendini bilse bu dünya, Türkiye'de dış devletlere göre, Türkiye'ye göre böyle yapar mı bunu? Şunu oynuyor ya.
Yapmaz ya.
Ayıp bunu yaptığı.
Yasin de telefon altındaymış. Yasin'cim hatta mısın?
Bu, bunu yaptığı ayıp bir şey yani.
Dur bak toru, torunun.
Ben kendini de tutmuyorum, oğlumu da tutmuyorum.
Dur.
Tutmam da zaten.
Dur.
Ama şimdi ben acıyorum. Buna vallahi dün bağırdım dedim.
Ha, acıyorsun.
Üzülüyorum ya.
Şimdi Yasin telefon hattındaymış. Yasin'cim duyuyor musun beni? Alo Yasin.
Aynen bilmiyorum.
Merhabalar Yasin'cim. Önce büyük geçmiş olsun, bir kaza atlatmışsın.
Merhaba. Teşekkürler.
İyi misin şu anda? Nasılsın Yasin?
İyiyim iyiyim.
Peki Yasin'cim, bir yandan deden, bir yandan da annen. Deden, deden buraya gelip şunu söylüyor.
Aynen.
Diyor ki ben diyor sana bütün diyor e, ekonomik anlamda destek olacağım. Çocuklara da sahip çıkacağım. Ama lütfen diyor gelin diyor. Oğlan benim oğlan, Mustafa benim oğlum. Oğlum yaptıysa da her şeyi anlat artık, e, bütün Türkiye'de kurtulsun, çocuklar da kurtulsun. Yani kısacası deden annenin bu cinayeti bildiğini düşünüyor Yasin.
Evet. Evet.
Biliyor mu annen?
Didem diyor yani çocuklara bakacağım diye. Niye şimdiye kadar bakmamış? Hastaneden çıktığımda niye bir kere aramadı, bir kere gelmedi yanıma?
Isparta'ya gittim. Isparta'ya gittim.
Tamam Isparta'ya gelmiş, doğru Isparta'ya geldi, haberim var ondan. Ama köye gittikten sonra niye hiç yanıma gelmedi oğlum, kaza yaptım, paraya ihtiyacım bir şeyin var mı diye. Niye hiç arayıp sormadı beni?
Telefon çek, telefon çektim oğlum. Bakmadın telefona. Telefonu kapattın, engelledin telefonu.
Ya ne engelleyeceğim ya?
Isparta'ya da vardım. Zeynep de biliyor, Türkan'ım da biliyor bak. Türkan'la da gittik.
Hı hı.
Ziyaretine vardım, geçmiş olsun, hoş geldin dedi demedi. Ama ben yine şu torunlarımı atmıyor.
Peki deden ne yapmaya çalışıyor şu anda Yasin o zaman?
Vallahi bilmiyorum artık.
Peki Yasin'cim sen annenin ya da babanın Ablanın e, cinayetiyle ilgili neyi sakladığını düşünüyorsun? İkisinden biri bilmiyor mu sence ya?
Valla ikisinden biri biliyor. İlla biri ötecek.
Yani biri ötecek diyorsun, biri konuşacak anlam. Biraz kaba bir deyim oldu ama biri konuşacak diyorsun.
Aynen biri konuşacak.
Peki sen...
Şimdi ben bu yayına niye bağlandım biliyor musun?
Ha. Neden Yasin'cim?
Hani annem deyip duruyordu ya hiç yok sevgilim yok falan diye. Bana bir arkadaşım bir tane fotoğraf attı. Ben de onu Yasemin'e attım.
Annenin sevgilisi mi varmış?
Vallahi öyle bir sarılmışlar ki fotoğraf çekilmiş arkadaşı olamaz yani. Akrabası da olamaz öyle. Ben tanımıyorum öyle bir adam.
Allah Allah. O zaman sen konuş oğlunla.
Yok dedim hanım, arkadaş sadece.
Arkadaş sadece diyor annen. Biri var mı öyle biri?
Öyle yani çek, çekilmek istediler. Ben de çektim yani şeyden dolayı. Yani herkes çekiniyor Didem Hanım.
Yani öyle sarılıp da sarılıp da çekilmesi öyle bir, sen de evlisin.
Yani öyle sevgili mevgili bir şey yok.
İki tane, üç tane, dört tane çocuğun var. Üç tane çocuğun var senin.
Hmm.
Nasıl elin adamına sarılıp da çekiliyorsun sen öyle fotoğraf?
Öyle sarılma yok Didem Hanım. Sadece yan yana.
Nerede bu fotoğraf, nerede bu çekilmiş?
Vallahi bilmiyorum. Bana arka, TikTok'tan bir arkadaş attı bana.
Ha, bir arkadaşın sana attı. Zeynep atmadı değil mi? Bak dürüst olalım.
Yok Zeynep atmadı bana. Ben kendim...
Çünkü ha, Zeynep, Zeynep'e karşı annenin bir ön yargısı var. O yüzden.
Yok yok.
Ha.
Ben de arkadaşım biri bana attı. Ben de Zeynep ablaya attım at bunu diye.
Aha.
Onu zaten Yasemin aradı beni. Tamam ben paylaşıyorum. Sıkıntı yok dedim zaten.
O fotoğrafı bana bir tarif eder misin? Adam kaç yaşlarında?
Vallahi bilmiyorum adam otuz yaşlarında bir şey. Fotoğrafı ben Yasemin'e attım.
otuz mu?
Yasemin oraya size atmıştır.
Yok Didem Hanım. Yani çocuk daha ben arkadaşlık sadece. Yani yolda geçerken çek şey ettin.
Ha, yolda ge- geçerken çekilen bir fotoğraf.
Yolda değil ama fotoğraf yok.
Yani kafede, kafede gibi bir şey kafede.
Ee, Didem ablası fotoğraf yolda değil evin içindeki.
Ha, iyi.
Fotoğraf çekilmişler. Yalan bari konuşmasın. Yolda değil.
Evin içinde diyor.
Ya, ya Didem Hanım ben söylüyorum.
Aynen ben Yasemin.
Arkadaş sadece yolda geçerken söylediği şey çekelim dedi. Ben de tamam dedim çek.
E, ama şey çocuk diyor ki yo yo bak sana, sana hayranlarım vardı diyorsun.
Yani sev yani oğlu
Öyle bir şey mi yani? Seni tan
hayran Didem Hanım sadece buradaki gören hayran. Ben her tarafta çekiliyorum mesela. Herkes çekiniyor.
Ama bak Yasin'i duydum. Yasin diyor ki evin içi diyor.
Biliyorum Didem Hanım. Ev içi değil ya. Ev, nerede ben? Ev, otel diyeyim ben. Nerede evin içi?
Duydun mu Yasin? Evin içi değil diyor.
Ya Didem ablası şu yayın, fotoğrafı bir yayınlasanız da siz bir.
Kafedeydi.
Şimdi fotoğraf.
Didem Hanım yayınlanmasını istemiyorum.
Ha bir dakika arkadaşlar.
Çünkü benim çocuğumla ilgisiyse yayınlansın. Ama benim çocuğumla ilgili değil.
E tabii öyleyse anladım evet. Allah Allah.
Bana evin içinde ya.
Yani sevgilim mevgilim yok. Ben öyleyse söylerim. Neden söylemeyeyim?
Şimdi o fotoğraf şu anda benim.
Çünkü benim hayatım. Yani benim hayatım var değil mi?
E senin özel hayatın var.
Yaşıyorum.
Şu anda fotoğraf benim elimde. E, arkadaş.
Babasının da hayatı var. Babasının hayatının yanında da yaşıyordu sevgilisinin yanında. Kabul
Bir dakika dur.
Ama
ediyorlardı.
Bir saniye.
babam ne diyor bak, babam ne diyor, benim sevgilim var diyor. Çok seviyorum diyor o kadını ama sen ne diyorsun, sevgilim yok diyorsun ama fotoğrafları öyle demiyor.
Dur ben fotoğrafı bir bu fotoğrafı bir annene göstereyim. Yanlış bir şey yapmayayım. Şimdi fotoğraf şu.
Tamam.
Şimdi gönderdiler.
Nasıl sadece arkadaş. Ya, öyle şeydi.
Ama burası
Ya benden küçük yani şey
burası neresi peki?
kafe gibi bir yerde.
Ya burası kafe değil ya.
Kafe dedim ama televizyon var.
Te- televizyon ünitesi var.
Hmm.
Televizyon ünitesi kafede ne işi var? Bir şey söyleme fazla.
Yani öyle.
Biriyle bir şey yaşamış da olabilirsin. Mustafa gibi Mustafa gibi söylesene ne olacak yani?
Yok dedim ama öyle bir şey yok. Yok ben öyle bir şey olsam söylerim. Yani her şey zaten oğlanlarıma ayrıyım.
Ama bak yani bu evde bu ev ve arkada da perdeler falan kapı.
Kapı kapı.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Televizyon ünitesi. Şimdi beyefendinin yüzünü kapatıp Instagram'a koyduk. Beyefendinin yüzünü kapatıyoruz. Fotoğrafı şu anda Fatma'nın sevgilisi olduğu iddia edilen fotoğrafı Instagram'a koyduk. Sevgili izleyiciler,
Yo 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 yüzünü kapatmayın, yüzünü kapat.
yüzünü kapatmak zorundayız. Yani mevzu cinayetle ilgili olmadığı için ama annen şu mevzu bir anlamda cinayetle ilgili olabilir şu anlamda. Ya fotoğrafı biz yayınlıyoruz. Önce onu söyleyeyim. Fatma'nın sevgilisi olduğu iddia edilen o fotoğrafı şu anda arkadaşlarım Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye koydular. Orası bir ev mi, kafe mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Tarafsızlık adına izleyicilerle de paylaştım. Şimdi Fatmacığım, e, mevzu şu. Tabii ki senin bir özel hayatın olacak, bizi ilgilendirmez. Ama şey diyor ki Yasin, benim diyor babam diyor ben bu adamı bu kadını seviyorum diye bir sevgilisi var. E sen diyor kaçak dövüşüyorsun diyor. Anladın mı?
Neden kaçak dövüşeyim? Ya ben çocuğumu arıyorum. Neden kaçak dövüşeyim?
Tamam, ben aradan çekildim. Yasin annenle sen konuşur musun?
Ben konuşmayacağım.
Ben aradan çekildim.
Ben konuşmayacağım.
Ya benim şunu söylüyor daha doğrusu bu fotoğrafla Yasin. Doğru mu anladım Yasin? Çok da fazla aslında ablamın e, cesedinin bulunmasını annem umursamıyor mu demek istiyorsun?
Aynen. Erkeklerin fotoğraf çekilmesini biliyor.
Bir özel hayatım olamaz mı oğlum diyor. Doğru mu anladım?
Ya özel hayatı
Aynen dedim hanım.
Konuş oğlunla ya.
olamıyor. Boşandıktan sonra istediğini yapabilir.
Söylemeyeceğim dedim hanım. Anlamayan bir kişiye neden söyleyeyim?
Ama daha şimdi evli ve üç tane çocuğu
Anlar anlar.
Anlamaz.
var boy boy.
Ya kadın da yapamaz, erkek de yapamaz evliyken. Ama Hı. zaten boşanma aşamasında, boşanma şeyi de yok da. Yani baban da yanlış yapıyor. O zaman annen de yanlış. İkisi eğer doğruysa, sevgilisi ise yanlış yapıyorlar. Yani dertleri ayrıldıktan sonra istediklerini yapsınlar. Ama benim mevzum şu. İkisinin özel hayatı beni ilgilendirmiyor. Açık ve net söyleyeyim. Ortada bir cinayet soruşturması varken yani ikisi de sevgili yaparak aslında şükürle, şükürün konuşulmasını çok da umursamıyorlar anlamına geliyor. Sen oraya takıldın değil mi Yasin?
Aynen.
Hadi annene soracakların var mı? Ben çekildim aradan. Annenle konuşmak ister misin? Sor bakayım kimmiş neymiş.
Anne, annem demişti ya Didem abla, ben onu çok aradım sürekli falan diye aramıştı ya ben hastaneden çıktığım gün. Alo.
Duydun mu?
Evet devam et, bir daha söyle, annen duymamış.
Duymuyor musun?
Biraz yüksek sesle konuş.
Hani demişti ya ben Yasin'i çok aradım. Hastanedeki evine, Zeynep'in evindeki de çok aradım diye. Ne zaman aradı beni?
Ha.
Ne zaman benim telefon çaldı acaba? Bir kere çaldı mı? Bir kere aramış, onda Zeynep abla çıkmış, onda hemen kapattı zaten kendisi.
Aramadın mı?
Yok Didem Hanım, yalan söylüyor Didem Hanım.
Yasin mi yalan söylüyor?
Yalan söylüyor. Aradım ben.
Niye yalan söylesin?
Hala Zeynep çıktı karşıma.
Ya ne yalan söyleyeceğim ya.
Kaç sefer görüntülü aradım.
Bir, bir kere aramış da Zeynep abla çıkmış ya.
Vallahi. Didem Hanım yine hala da aynı onların tarafını yapıyor. Ben aradım. Hala Kezban'ı da yolladım. Kezban Türk Türkan'ın şeyle yolladım. Hala Kezban da çıkmış dedi.
Şimdi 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 fotoğrafı biz Instagram'a koyduk.
Kezban benim yanıma gelmedi ki.
Birden dört bin kişi gelmiş hemen. Allah'ım herkes fotoğrafı merak ediyor. Yorumları ben bir iki tane izin verirsen yorum okuyayım. Merak ettim. Yani orada bir televizyon ünitesi var. Yasin bir dakika lütfen. E, kafe değil diyor. E, burasının otele benzediğini söylüyor. E, ne, hiç kimse kafe olmadığını düşünüyor. Ev olduğunu söyleyenler var. Fotoğraf da şu anda Instagram'da. Tabii beyefendinin ismini bizimkiler <laughs> alelacele mi karaladınız? Ne yaptınız? Bir tuhaf bir şekilde olmuş ama kapatmak zorundaydık. Şu anda şöyle ben dört yüz seksen beş yorum olmuş. Herkes hepsi ne diyor? Ben öyle gördüm değil mi sevgili izleyiciler? Ee, hepsi ev olduğunu söylüyor. Yoğunluklu olarak yüzde doksan ev olduğunu söylüyor. Ev diyor herkes, ev diyor. Ee, ev diyor, ev ev diyor, ev diyor. Yani az önce bak ya ev diyorlar. Herkes ev diyorlar. Fotoğraf şu anda Didem Arslan Yılmaz'da vazgeçmedi. Şimdi Fatmacığım, sen bu adamla birlikte misin hala?
Hayır Didem Hanım. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Bu fotoğraf ne zaman çekildi?
Yani önce, daha önce.
Kaç ay önce?
Yeni Didem Hanım, daha yeni.
Önce diyorsun, yeni diyorsun.
Yani önce dedim ya, bu ay, yani bu ayda.
Ha, bu ay.
Hı.
Ama yolda değil burası.
Yol değil.
Neresi? Kimin evi?
Evde değil.
Herkes ev olduğunu düşünmüş.
Hayır, ev değil.
Otel mi?
Hayır.
Söylemek istemiyor.